Writer kelime işlemci programının görünümünde özelleştirmeler de yapabiliriz. Yani bu görünen simgelerin ya da menülerin tamamen değişmesini sağlayabiliriz. Bunu yapmak için araçlar menüsünden seçeneklere gelinir. Burada LibreOffice seçeneğinin altında görünüm seçeneği tıklanır. Simge biçiminde otomatik olarak Elementary gelmiştir. Buradan örneğin Breeze seçilir ve uygula dediğimiz zaman bakın simgeler tamamen değişti. Başka bir şey seçelim. Diyelim ki Calibre. Uygula dedik. Bakın yine simgeler tamamen araç çubuklarında değişti. Bir daha tıklayalım. Karasajaga diyelim. Uygula dediğimizde bakın diyelim ki bu benim tamam kullanacağım, hoşuma gitti dedim ve tamam tuşunu tıkladım. Artık bundan sonra Writer kelime işlemci programımda bu simgeler kullanılır hale geldiler.